Yepyeni videoyla herkese merhaba. Herkese merhaba. Bugün e, Erkunt yetmiş beş Lüks Nimet modeliyle sizlerle beraberiz. E, traktör yetmiş beş beygir, dört piston, Perkins motora sahip. E, benim şu anda hemen söylemek istediğim en çok dikkatimi çeken yetmiş beş beygir bir traktör, dört ton yüz kilo ağırlığa sahip bir traktör. E, bugün sizlerle beraber bu modelin tanıtımında olacağız. E, hemen şöyle başlayalım. Benim en çok merak ettiğim yer şu ızgaradan baktığım zaman içeride çok güzel bir görüntü var, hoş bir görüntü var. Motorun görüntüsü nasıl onu çok merak ediyorum. O yüzden şöyle kaputu bir kaldırmak istedim. Kaputu kaldırınca burada bir akü var gördüğünüz üzere.
Arka şarteli var.
Ben şartel de var.
Şartelden.
Şu anda
Aküden gelen şey kesen değil mi?
Tamam.
Akımı kesen. Şu mu? Şu beyaz olan değil mi?
Şunu
Arkadaşlar traktörün sahibi de Turgay abi. Bugün onun traktörünü tanıtıyoruz.
Turgay abi senden bir yardım alalım. Hava filtresi, temizleme yeri bunlar da nasıl acaba?
Bunlarda ızgara var mı şöyle Turgay abi çekince bir?
Aynen, o ızgara çok kullanışlı bir şey ama bizim traktöre yapmamışlar.
Sadece New Holland'larda gördüm ben onu.
bunu açıyorsun.
Sen de sık sık temizliyor musun abi bu hava filtresini?
Ben geçen temizledim.
Gerçi sende hava var ya, çok rahat senin için
Yani
Hava, hava oldu
temizlemek.
hava olması çok rahat ya.
iyi oluyor ya.
Tarlada durup durup temizleme imkanı var.
Yine de kullanışlı yani, açıp baksana.
Geçen temizledim bunları. Buna gerek yok zaten. Bunu da alabiliyorsun buradan.
Hmm.
Ama temizler yani.
Tertemiz. Çiçek.
Perkins motor demişken e, Perkins motoru e, Massey Ferguson'dan biliyoruz. O ilk kullanan o. Valtra kullanıyor. Massey Ferguson kullanıyor.
Hattat kullanıyor.
Hattat kullanıyor. Erkunt da kullanıyor.
Perkins motoru Başak da kullanıyor.
Perkins motor Başak,
seksen beygirden sonra Başak da Perkins kullanıyor.
onu bilmiyordum.
Aynen.
Yani Perkins motor kendini kanıtlamış iyi bir motor.
Güzel motor Perkins. Sana sorum, daha önce yetmiş beş beygir yine bir John Deere traktörün vardı senin.
Evet.
elli yetmiş beş.
Evet.
Ee, kafadan abi ikisinin arasındaki farkları ne, bize biraz anlatabilir misin yani?
Şimdi o üç piston olmasından dolayı e, boğuluyordu frez geçişlerinde. Çünkü üç piston olması, bu dört piston daha iyi. Daha güzel çite gidiyor. Patoz vurdum. Çok güzel randımanlı. Yani John Deere tutmuyor bunun yerine. Bu on numara motor yapmış Erkunt. Yani daha nefesli.
Daha nefesli değil mi? Yani tabii dört piston biri.
Daha güzel çite gidiyor.
Yani doğal zaten. Biri üç piston, biri dört piston.
Şimdi onu da kullandım, bunu da kullandım. Ben bu daha bana iyi geldi. John Deere'yi beğenmedim yani.
Erkunt bizim yerli markamız. Gerçi satıldı galiba ama tam hatırlamıyorum da satılmış olması lazım. Yine de yine de olsun yani Erkunt e, güzel traktör yapıyor.
Satıldı, şu an satıldı.
Güzel motor yapmışlar yani.
O zaman ön tarafla başlayalım. E, Turgay abi sen de bize bilemediğimiz yerlerde yardımcı olursun abi. E, önde otuz kilodan on tane ağırlık var.
on tane abi.
üç yüz kilo yapar. E, bu ağırlıkta göstermek istediğim şurada uzatılmış bu ağırlık ön tarafta. Şuradan bir, bir pay bırakılmış. Bu çok güzel. E, yani daha etkili oluyor.
Evet Mert, teker ölçülerinden devam edelim.
Teker ölçülerine evet, ön lastik yirmi dört jant. Ee, buraya gelmişken çamurluktan da bahsettim. Çamurluk da önemli değil. Çamurluk sabit.
Sabit.
Ee, depo deponun kapasitesi yüz beş litre. yüz beş yüz on litre aralığında.
Turgay abinin söylediği öyle. Biz tam bilmiyoruz kaç oldu.
Yani internette yazan da o civarda zaten de kendisi az önce yüz litre koydum dedi. İçinde de biraz var dedi. Muhtemelen yüz on litre civarında e, deponun kapasitesi. Daha sonra arka lastik ebatları bu otuz jant. Ee, burada tanesi elli kilogramdan olmak üzere üç tane ağırlık mevcut.
Arka tekerde üç tane mi var?
Arka tekerlekte üç tane ağırlık var.
üç tane.
Önde de atladık onu, elli kiloda önde ağırlık var. E, bu şekilde arkaya gelelim. Arkada e, güzel traktör yapmışlar. Lüks model ama şey yok. E, arkadan elektrikli indir kaldır yok. Şuradan mekanik bir kol var. Bu şekilde hidrolikleri kontrol edebiliyorsunuz bu sarı koldan. Hemen dört amper çıkış olduğunu söyleyelim. Asansör çeki mevcut. E, bu traktörde hazır kuyruk mili görünüyorken söyleyelim. dört çeşit, yani dört tip kuyruk mili devri var.
Onu içeride daha detaylı anlatırız Turgay abiyle.
İçeride anlatırız. E, asansör çekiden hariç normal düz tip e, alt çekide mevcut traktörde yine. Burada benim dikkatimi çeken, yaklaşabilirsen, orta kol hassasiyeti tek gözden alıyor. Yani bir burada göz var.
E, normalde ayarlanıyor, ayarlanmıyor galiba.
Normalde en az üç tane, üç, en az üç tane oluyordu ama bu bilmiyorum bir özelliği var mı bunun? Turgay abi soralım. Turgay abi bu e, tek göz var burada. Sadece hassasiyeti buradan mı alıyor? Başka yer yapmamışlar mı?
Hassas. Sadece hassas bu.
Ha.
Yani tek yet tek yetiyor diyor.
Tek tek tek. Tek tek evet.
Hmm.
Ek piston da koymuşlar kaldırma ka- kapasitesini arttırsın diye.
Aynen, ek pistonlar da var.
Kaç kilo kaldırma kapasitesi var Turgay abi?
Onu hiç bilmiyorum. Ne kadar varsa kaldırıyor işte.
<laughs> Ha, işte
Yine tahminimiz üç ton civarında vardır.
Var
Biz de ağzını size
yani
var üç ton var var.
kaldırırız. üç ton kesin vardır yani.
fazladır belki.
Ee, şundan da bahsedelim. Ne deniyordu bu? Şimdi unuttum. Kurt, kurt ağzı çeki tipi bu traktörde.
Göz.
Ee, şu anda gözleri aynı, yüzükleri yok.
Gözlerini aldı ondan.
Mevcut. Ee, arka tarafta
Mert, e, şunu bir deneyelim istersen, traktörü çalışır.
şu an çalışmaz büyük ihtimalle ama.
Yok şey, traktörü çalıştıralım istersen. Görüyorsun aşağıya doğru çekince iniyor, yukarı itince kaldırılıyor.
Çektiğimiz zaman aynen çalışmadığı için yukarı çektiğimiz zaman kalkmaz.
Kaldı.
Şurada silecek suyu var. Ee, başka burada gösterebileceğimiz ekstra bir şey yok. Gördüğünüz üzere. Yavaş yavaş.
Ama ben Erkunt'un en sevdiğim noktalarından biri şu arka ek pistonları koyuyor ya.
Şuradan evet.
Şu açılıyor, burada açılıyor.
O cam açılıyor mu Turgay abi?
Bunlar da açılıyor.
Aa bak, ekstra özellik.
Oradan sen buradaki arkaya müdahale edebilirsin yani abi.
Tabii canım, illa ki bu da açılıyor, o da açılıyor. İkisi açılabiliyor yani. Evet, tabii tabii.
O güzel bir opsiyonmuş yani, hoşuma gitti.
Güzel bir özellik.
Sen orada traktörden burada bazı şeyleri ayarlayabilirsin ha.
Tabii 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 tabii. İnmene gerek yok yani.
Şu tarafa geçelim. Şu tarafa ee, buraya gelmemizin ya buraya gelmek istememizin en önemli sebebi şuradan da bakınca içeriden de bakarız da bu egzozu kabinin önünde güzel saklamışlar.
Evet.
Yani direğe güzel oturtmuşlar.
Tabii tabii.
Büyük ihtimalle görüş açısı olarak hani bir kayıp yoktur içeriden baktığınız zaman. Ee, bu traktörün tabii en önemli özelliklerinden biri hava kompresörü var bu traktörde, orijinal.
Hava kompresörü.
Yani lüks modeli zaten.
Orijinal.
Lüks olmayan modellerde yok herhalde Turgay abi.
Onu bilemiyorum.
Ben yok diye tahmin ediyorum şu an. Büyük ihtimalle yoktur çünkü bu servetler falan var, seksen beşlik, doksanlık, onlar da hava kompresörü yok.
Ha.
Kenardan baktım ben de. Bu lüks model olduğu için
Lüks modellerinde var. Farklı yapmışlar zaten.
iki bin on dokuzdu değil mi bu?
Arkadaşlar görüyorsunuz aydınlatma olarak hani bayağı bir aydınlatma lambası var traktörün.
Lambası çok.
Çok yani aynen dikkatimi o çekti. Akşam çalışırken bayağı işe yarar Turgay abi.
Yıldız boyu gibi. Evet.
Şurada da şu anda güneşten dolayı görünmüyor ama çok şık bir led var şurada.
Aynen.
Şu an evet açtı Turgay abi.
Çok şık bir led var. Güzel yapmışlar bunu.
İçine geçelim mi Mert?
Traktörün evet ee, dışarısı böyle. Hemen içine geçelim. İki basamaktan çıkıyoruz traktöre. Onu da söyleyelim. Yüksek bir traktör. Evet. Şöyle oturduğun zaman sizi bir sürpriz karşılıyor. Bunu bilen bilir muhtemelen ama şurada katlanabilir bir hostes koltuğu var arkadaşlar. Ee,
Teybi kapatabilir misin Mert?
tabii. <clears throat> Hemen şuradan başlayalım.
Ee, ön silecekleri çalıştıran flaşör, ön silecek suyunu veren flaşör, şu direksiyonun ayarlanabilir mandalı şu şekilde aşağı yukarı kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz.
Timosan'la aynı.
Aynen. Tüm osanlarda da var bu zaten. Şurada korna var, lambalar, şu şekilde şey sinyaller burada.
Selektör yapabiliyor hani minibüsler gibi.
Hmm. Lamba da burada.
Hı hı.
Selektör yapıyor, güzelmiş.
Hani işte
<laughs> Ana.
Hmm.
çok güzel yapmış onu. Minibüsler gibi selektör yapabiliyorsun yani.
Hmm.
Şu var ya bak.
Hı hı.
Şu hareket.
Hmm.
Aynen.
Güzelmiş. Direksiyonda aşağı yukarı alçak ayarı yok. Ama zaten derinlik ayarı yeterli.
Yetiyor.
Ee, şu taraftan devam edelim. dört ana vites var. Ee, bu vitesleri bölen bir de burada şöyle çekeyim. Bir buçuk var. Şu şekilde bastığın zaman buçuğa geçiyor.
Tuşla.
Turgay, ben sana şey sorayım. Buçukta olup olmadığını nereden anlıyorsun? Işık falan yanıyor mu?
Evet.
Ha, şuradan mı yanıyor? Şu şekilde onda
Şimdi kapatalım.
nerede yanıyor ışık? Hani buçukta olup olmadığını sen kendini anlayabiliyor musun?
Dur şimdi. Bas düğmeye. Debriyajdan ayarla. Al debriyajdan.
He, var.
Tavşan geldi.
Bas.
Debriyajsız geçiyor yani.
Debriyajsız.
Hmm. Anladım.
Yani çifte gidiyorsun da mesela kolay yere geldin, tamam mı?
Hı hı.
Buçuğa basıyorsun daha hızlı gidiyor. Yani zor yere geldin, tamam mı? Ondan sonra buçuğa basıyorsun ağırlaşıyor yani.
Debriyajsız geçmesi çok güzel.
Debriyajsız çok iyi.
Debriyajsız, aynen.
O çok hoşuma gitti zaten. Debriyajsız. on numara yapmış.
Bu traktörde bu çok opsiyon olması da çok iyi bir şey.
Aynen. Ekstradan bu buçuktan hariç aşağıda da zaten e, arıza takviyeler de var.
Tabii tabii bir tane daha ağır, ağır hızlı var.
Yani nasıl oluyor? dört, sekiz, on altı ileri, on altıda geri olmuş oluyor.
Öyle mi oluyor?
Tabii canım, on altı ileri, on altı geri. Shuttle bağımsız.
Yani evet.
Şu shuttle arkadaşlar. Shuttle'ı şuraya almışlar. Şu şekilde ileri gerisi var. Yani şu şekilde Turgay'a bak, ileri dört, ikiye böldü sekiz.
Evet.
Shuttle demeyelim de mekanik kol ya da levye diyelim.
Tabii. İkiye bile sekiz, bir de buçuk
Debriyajlı
Ya
var.
geçiyor.
shuttle şey, elektro şey, power shuttle diyorlar ya debriyaj geçene.
He, bu debriyajlı geçtiği için mekanik kol olarak geçiyor bu.
Bu zaten shuttle. Doğrudur o zaman, o şekildedir. Ee, viteslerin yeri çok güzel. Onu çok beğendim ben.
Hepsini toplamış bir araya.
Aynen, yani ulaşılabilirlik konusunda çok rahat. Ee, şunlar arka damper çıkışlarını kontrol eden iki tane kumanda kol.
Evet, tamper çalışıyor.
Bu dört çarpıya geçiş. Bu liftomatik. Liftomatik
Onun sistemi nasıl Turgay abi? İleri itiyorsun, geri basıyorsun. Bu mu ya?
Aynen, aynen bu.
çok da rahatmış, güzelmiş. Diferansiyel kilidi arkadaşlar. Şu bir üzerinde Erkunt amblemi olan el gazı. El gazı el gazı biraz yağsız galiba. Biraz sert ama güzel yani.
Böyle oldu daha iyi.
Yani sağlam yani.
Salmaz yere.
Aynen. Hem sağlamaz hem de diş diş oynatırsın.
Tabii tabii. Diş diş ya.
Daha sonra şurada gördüğünüz üzere e, hassasiyet kolu, çeki kolu.
Şurada e, dörtlüleri kontrol ettiğiniz flaşör, e, tepe lambasını kontrol ettiğiniz flaşör, işte traktörün lambalarını kontrol edebileceğiniz, arka sileceği kontrol edebileceğiniz flaşörler burada mevcut. Daha sonra arka tarafa geldiğiniz zaman şunu Turgay abi mümkünse sen anlatabilir misin abi? Bu
O e, araba taktığın zaman arabayı e, frene bağlama kolu.
ha bu ha, bununla bununla bağlıyoruz, anladım.
Havayla. Evet. Evet.
Hmm.
Bu hani e, tırlarda dorseye takıyorsun ya havayla.
Hı hı.
O şekil. Buna da onu yapmış yani. Havayla freni otomatikman bağlıyor.
Ha. Anladım abi.
Turgay abi, ben de bir soru sormak istiyorum. Bu traktörü direkt anlatmaya başladık ama kaç model, kaç bine aldın?
Evet.
Bunları hiç sormadık hani. Bunlar da
iki bin yirmi model.
iki bin yirmiye daha yeni bir traktör.
Evet.
Baktım saati de beş yüz on küsürdü zaten.
Evet. E, ben John Deere'ye verdim iki bin on yedi model e, yüz seksene.
Evet.
yirmi üç lira ön stok attım. Bunu aldım yani.
Yani yüz doksan beş civarı
Sen aldın da bu tam sıfır değil herhalde. iki yüz saatte falan mı?
Bu e, iki, e, üç yüz saatte falandı.
Ha.
sıfır gibi traktörmüş yani.
Sıfır gibi yani. Adam kullanmamış zaten.
Turgay abi bu sırada e, besicilik yapıyor. E, motorla da bayağı bir çalışıyor yani.
Evet.
Olmayan alet edevatı da yok Turgay abinin.
İyi kötü makinacılık da var Turgay abide.
Var hepsi.
Var. Yani demin rotavatör pazarlığı yaptık Turgay abiyle. Bu traktöre iki on rotavatör alacak bakalım eğer anlaşabilirse.
Şu tarafa geçmişken şunları da söylemeden geçmeyelim. Yan tarafta kelebek camlar var. Bunlar gerçekten çok güzel bir özellik. Bir de e, traktörün kabini çok güzel, onu söyleyeyim. Yani kabin hem yüksek hem rahat.
Kabin yüksekliği de güzel, iyi.
Evet.
Klimaları var işte, radyo, teyip hepsi.
Koltuk da rahat, onu da söyleyeyim.
Şu hava pompasının şeyi herhalde.
Güneşliği var.
Yani
Bar.
Hı.
bar, kaç bar olduğunu gösteriyor.
Onun göstergesi de orada.
Bar saati.
Şu tarafa geçelim istersen Mert.
Şu aşağıda şeyi gösterdik. Kompresörü. Bu da gördüğünüz üzere tabancası burada.
Hı. Tabancası.
Şu tarafa gelelim. Ee, hemen kapatalım.
Hostes koltuğunu kapatalım istersen. Şurada sarı mandalı var.
Bas ben şey yapayım.
Tamam, kaldır.
Oradan mı?
Şurada el freni var. Burada P T O'yu kontrol ettiğimiz debriyaj var. Bu traktörde yine Turgay abiden yardım alalım. dört tip e, kuyruk mili mevcut. E, bin yedi yüz elli, beş yüz kırk, dört yüz otuz.
dört yüz, dört yüz, evet, dört yüz otuz, dört yüz otuz, beş yüz kırk, yedi yüz elli bin.
Ben tersten saydım da çünkü diğerini hatırlayamadım. Şimdi şurada gördüğünüz üzere Turgay abi, burası beş yüz kırk ile beş yüz kırk ekonomiyi mi kontrol ediyor?
Evet, beş yüz kırk, yedi yüz elli e, kontrol ediyor. Bunu da yukarı kaldırdığı zaman bin ile e, temas ettiriyor.
Tamamdır. Yani bu da bin ve dört yüz otuza yani bölüyor galiba yani.
Evet, evet. Bölüyor.
Yani kendi içinde debriyajlı gibi bir şey var kuyruk milinde, anladım.
Tabii tabii tabii.
Yani arkadaşlar normalde hani traktörlerde oluyor ya bu De, kuyruk milinin devirlerini ayırabildiğiniz mandal. Bu mandaldan beş yüz kırk ve yedi yüz elli devre geçiyorsunuz. Ekstradan hani buna dört tane kademe yapmamış da mesela beş yüz kırkı bölüp dört yüz otuz yapabiliyorsunuz. yedi yüz elliyi artırıp bin yapabiliyorsunuz.
Şimdi e, bunu aşağı aldığın zaman, şu ekonomiyi aldığın zaman, bunu da yukarı ekonomiyi aldığın zaman yedi yüz elli bin yapıyor.
Hmm.
Bunu yukarı aldığın zaman e, dört yüz otuz beş yüz kırk normale. Bu da e, bunu da yukarı aldığın zamanları ne yapar?
Hı hı.
E, yedi yüz elli ya da beş yüz kırk yedi yüz elli yapar.
Hmm.
Yani bine geçmez.
dört yüz otuz ilk defa duydum ya. dört yüz otuz.
Ben de ilk defa duydum.
Yapmış.
<laughs> Şu arkadaşlar şurada şey tavşan kaplumbağa
Ne işe lazım oluyor dört yüz otuz?
Şimdi niye işte ben sana şunu söyleyeyim.
vitesi, buçuğu buradan ayarlıyorsunuz.
Yani bu saman patozları var ya, onlar çok ağır, tamam mı?
Hı hı.
O ince saman yapan patozları. Onu mesela beş yüz kırkla zor kaldırırsın.
O bin zaten ya.
Ha. Şimdi o zorla yani debriyajı verirsin kaldırsın, verirsin kaldırsın, bir şekilde devam eder ama buna geldiğin zaman onu yapmana gerek yok. Takkadan çalıştırabilir yani. Zorlamaz motor.
Hmm.
Çok çok şimdi kuyruk mili devri fazla, onunkini daha fazla yapmışlar. Bu sefer ne yapıyor?
Hı hı.
Motor boğulur. O yüzden dört yüz otuz yapmışlar buna. Ağır işlerde kullanmak için.
Hmm. dört yüz otuz diyor mu? İlk defa duydum dört yüz otuzu.
Ha. Ben de duydum ilk defa. Baktım dört yüz otuz var. Ağır işlerde.
Şurada hemen Burak üst tarafı göstermişken söyleyelim. Ee, burada bir teyip var. Hemen yan tarafta klima var. Ee, burada ışıklandırmalar var kabin içinde. Hoparlörler burada. Şu şeyleri çok güzel yapmışlar. Difüzörleri. Difüzörlerin yeri çok güzel. İnsanı rahatsız etmeyecek.
İnsana vurmuyor. Caddeye de vuruyordu.
Aynen.
Turgay abi, bu buçuk şanzımanlı olması tarlada çalışırken bayağı bir etki ediyor değil
Vuruyor değil mi?
Çok kolaylık.
mi?
Fidezle uğraşmıyorsun da.
Yani bir de performans olarak, zaman olarak, yakıt olarak da hepsinde bir
Tabii canım, tabii şimdi e, fidez değiştirene kadar buçuğa basıyorsun. Daha hızlı gidiyor yani. Debriyaj'a basıp fideze atana kadar buçuğa basıyorsun.
yani bir vites düşürmek yerine buçuk.
Ha, bir basıyorsun bir yükseliyor zaten. Aynen o. O çok iyi yapmışlar onu.
Sen ilk bu traktörde mi tanıştın yani? Buçuğu bu zamana kadar hiç buçuklu traktör kullanmadın değil mi?
Kullanmadım.
Kullanmadın.
Arkadaşlar her şeyi göstermişken şunu da atlamayalım.
Ha, bak o özelliği de yapmış.
Şurada <laughs> buraya da yani boş geçmemişler.
Bunu da şey yapmış.
Küllük mü yapmışlar?
Küllük yapmış buraya.
Şöyle yapmışlar. Şu şekilde kapanıyor.
Şurada gösterge şey bir kontağı açabilir miyiz Mert? Şuraya bir bakalım. Burada da bayağı bir canlı bir paneli var. Evet arkadaşlar, şimdi traktörümüzün e, kabin içi sesini ölçeceğiz. Çalıştıralım Mert traktörü. Şu an traktörümüzü çalıştırdık. Kapının, şu an benim olduğum kapıyı örtmedim. Kabin içi ses bu. Şu an kapıyı örtüyorum. Tam örtemedim. Şu an sesi bayağı kıstı. Arka camı da tam kapatamadık. Şu an sesi ama şey, görüş açısı da çok güzel. Benim çok hoşuma gitti görüş açısı traktörün.
Evet.
Yani engelleyen bir şey yok. Ben benim olsa bu traktör ben direkt şu yazıları sökerdim şuradan.
Evet, ee, stop etmeyeyim.
Stop etme istersen Mert, dışarıda.
Arkadaşlar tekrardan videoyu kapatalım. Tekrar söylüyorum, hepinizin bayramı mübarek olsun şimdiden. Ee, bugün Erkunt yetmiş beş Lüks modeliyle sizlerle birlikteydik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Turgay abiye bize bu müsaadeyi verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi saygıyla sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın. Size traktörün sesini ileri geri gidişini izleteceğiz şimdi.
Turgay bayağı güzel yüksek traktör ha. Öyle çok alçak da değil, çok aşırı yüksek de değil.
Yüksek. Ya John Deere'de yan yana çektim. John Deere'de dedim acaba dedim elli elli mi dedim, baktım o da yetmiş beş değil.
Eh.
Ya performans olarak John Deere'den çok üstün.
Buçuk geçişlerini göstersene geldi.
Sesi değişiyor.
Buçuk geçişlerini oradan videodakiler de izlesin. Kayıttasın şu anda.
Tamam.
Buçuk geçişlerini İkinci viteste daha iyi belli oluyor da.
He?
İkinci viteste daha iyi belli oluyor. Buçuk geçişlerini.
Şu an buçuk geçişini göstereceğiz arkadaşlar. Şu an
Şu an şu anda kavşağında da şu tümsekli bir yer. Şu an buçuğa basıyorum. Bakın bu şekilde.
çok güzel geçiyor, hissettirmiyor traktör.
Şimdi ileri geçeceğim. Şurası daha tümseksiz bir yer. Bir yere git. Debriyaj basayım. Şu anda
Bakın arkadaşlar, traktörün sesi geçiyor, şey değişiyor. Anlaşılmıyor yani, vites geçişi de anlaşılmıyor. Çok hoşuma gitti. O tarafa çok yaklaşma, cam var galiba.
şu şekilde.
E maşallah güzel traktör yapmışlar.
Allah güle güle kullanmak nasip etsin Turgay Bey.
Aa.
Çok güzel traktör.
Bir de mutfağın kim tamam. Şeyler açık ya.
Kabinde var ya, cam kapatmaya korkuyorum ya.
O şeyler bunlar kapalı ya. Hava sıkışma yapıyor o yüzden.